Yaşamın İçindeki Çocuk programının yeni bölümünden herkese mutlu günler. Bu hafta nöroloji uzmanı doçent doktor Recep Alp hocamla birlikte çocukluk çağında nörolojik bozukluklar hakkında konuşacağız. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Evet, şimdi nörogelişimsel bozukluklar normalin dışına sapmalar demektir. Nedir bunlar? İşte çocuğun geç yürümesi, anlama bozukluğu, konuşma bozukluğu, etrafıyla iletişiminin bozulması, sosyal etkileşiminin bozuk olması gibi durumlara sebebiyet veren nörolojik gelişim sürecinde dışarıdan veya içeriden etkilenme sonucu ortaya çıkan norm dışı durumlardır.
Evet.
Nörogelişimsel süreçte aslında beyin, şöyle söyleyeyim, doğarken gelişmeden doğar. Ve nörogelişimsel süreç aslında ölüme kadar devam eden bir süreçtir. Şöyle ki mesela bebek aslında doğduğunda sadece annesini hisseder. Biliyor musunuz? Görmüyor. Yani annesini de görmüyor. Koklayarak, hissederek.
Hissediyor.
Evet. Sonra konuşamıyor. Gak, guk, agu, yani evrensel olarak bütün bebekler aynı sesleri çıkarıyor.
Evet.
Yani İngiltere'de doğan da, Rusya'da doğan da, Türkiye'de doğan da hep benzer sesleri çıkartıyor. Çevirisini yapmış olduğum kitapta ayrıntılı olarak o reflekslerin tanımı, o refleksleri inhibe etmek için tekrarlı egzersizler söz konusu.
Hı hı.
Şöyle ki Beste Hanım, beyin kendini geliştiren tek organdır ve gelişim dediğim gibi ölüme kadar devam eder. Siz veya kişi beynini geliştirmek için eğer imkanlarını kullanırsa nedir bunlar? Bir, egzersiz, motor hareket sistemini kullanması gerekiyor.
Hı hı.
İki, bilişsel fonksiyonlarını kullanmak zorunda. Üç, kendi bedeni